Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün çok istediğiniz 50 abonede sonucu ortaya çıkan 20 WL çekilişi ne açıklayacağız arkadaşlar. Şu an an itibariyle 51 aboneyiz. Videoda 31 like var. 204 görüntülenme de almışız arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. 46 da yorum var. 46 yorum olmasına rağmen 31 like olması gerçekten şaşırttırdı. Bir de tam sayı. Neyse arkadaşlar. Şimdi iki yorum yapan arkadaşlar kardeşimiz yok şu an. Arkadaşlar şu an bilgisayardan bakıyoruz tam olarak. Şu an burayı isterseniz atlayabilirsiniz. Bakıyoruz. Yani şu an iki yorum yazanı görmedik arkadaşlar. Şu an açıklıyoruz. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce bir duyurum olacak. YouTube'a MC kanalı işte yazınca abimin kanalı çıkıyor. Orada da 30 WL çekilişi var. Orada da 14 abone sonra açıklanacak arkadaşlar. 470 abone de açıklanacak. 456 abone şu an. Ona da katılırsanız gerçekten seviniriz. Çünkü 30 WL. Bu arada kaç kişiye verilecek 30 WL?
30 3 kişiye verilecek, 10 10 10 öyle aralarında.
Aynen bu yani orada da kazanabilirsiniz. Oraya da katılın derim arkadaşlar. Şimdi açıklıyoruz. İki tane kazananımız olacak.
Aynen.
Linki yapıştırdım. Yorumları yüklüyorum. Şimdi bakın bizim videomuz arkadaşlar. Başka video falan değil.
Orayı geç.
Aynen.
Tamam.
Şu an 44 yorum geldi. Neden? Dur hatta. Hatta aynen.
Bir tane yorum sildik. Arkadaşlar şimdiden herkese bol şans diliyoruz.
Bu arada
İnşallah fakir birine çıkar veya ihtiyacı olan birine çıkar.
fakir değil de ihtiyacı olan birine çıksa biz de seviniriz arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi ilk kardeşimizi çekiyoruz.
Aynen bakalım. İnşallah şanslı biri çıkar.
Ve aynen bastık. MR Samet YT.
MR Samet YT kardeşimiz çıkmış. World.
Şimdi World'ünü hemen kaydediyoruz arkadaşlar. Kaydedip gelelim.
Bu arada arkadaşlar bizim world'ümüzden olan bir çocuk çıktı. Ben bu çocuğu hatırlıyorum. Bizim world'ümüz her zaman takılıyordu. İnşallah sana çıkar kardeşim demiştim ve çıktı şansına.
Aynen arkadaşlar, bu bir de bizim Dirt to Geiger ikinci bölümüne çıktı. O da yarın gelebilir arkadaşlar. Şimdi hemen biz bunu not alıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu kardeşimizi not ettik. Bir tane daha çekiyoruz. O kardeşimiz de inşallah şeydir. Abim bassın.
Evet, inşallah ihtiyacı.
Ve KD Görkem.
KD Görkem.
Evet arkadaşlar.
Milyoner, milyoner. Bu kardeşimizi hatırlamıyorum.
Bu kardeşimiz de kazandı. Arkadaşlar buradan sonrasını kardeşlerimizin World'üne 10 World Lock'u donatelediğimiz anı izleyeceksiniz. Neyse arkadaşlar, bu kardeşimizin de World'ünü yazalım ve donatelerini yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi kazanan kardeşlerimizin hemen World'üne geçeceğiz. İlk kazanan kardeşimizin adını hemen yazalım.
Arkadaşlar bu arada malzeme World'üne gelirseniz de seviniriz arkadaşlar. Orada da yani eventler falan yapıyoruz arada sırada, gelip sizler de yararlanabilirsiniz. Yani her zaman orada kalıyoruz arkadaşlar, World'de takılıyoruz. Sizler de gelip takılabilirsiniz yani.
Hatta World'den aynen.
Geiger'inizde varsa bulabilirsiniz. Şu anda da hatta 4 kişi var World'de.
Aynen. Aynen. Ve kardeşimizin World'ünde Donate Box yok herhalde. Şey yapacağız arkadaşlar. Bu kardeşimiz bana Discord'dan 2 gün içinde ulaşmazsa bir sonraki kardeşime geçeceğim. Onu da herhangi bir vücut yani 2 gün sonra eğer bana ulaşmazsa, yani ulaşamadı 2 gün içerisinde, sonraki günlerde tekrar çekiş yapacağım. O yüzden
Bu kardeşimizi geçiyoruz arkadaşlar.
aynen bu kardeşimizi geçiyoruz.
Çünkü donate box yok kardeşimizin.
2 gün içinde Discord'dan bana ulaşması lazım.
Discord'da aşağıdaki linkten bulabilirsin. Yani tam Kahraman K31.
Aynen. Discord adresimizi açıklama kısmından ya da yorumlara da yazacağız arkadaşlar.
Tamam. Bu arada arkadaşlar şöyle gösterelim yani World Kahraman K31'in.
Aynen.
Şöyle üste doğru çıkalım.
Bir dakika gösterelim hatta şuradan direkt.
Aynen şurada.
Şuradan gösterelim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi.
Kahraman K31. Şimdi KD bu arada
Diğer kardeşimize geçelim. Adı da World'ün adı da K Milyoner. Hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar yan hesaplarımız falan diyebilirsiniz.
milyoner.
Yani ilk defa bu kardeşlerimizi görüyoruz.
Arkadaşlar aynen arkadaşlar, yan hesap diyenler için KD Görkem adlı kardeşimiz de onun da 12 abonesi var.
Arkadaşlarımız yani.
O da çekiliş yapıyor zaten. Yan hesap olma ihtimali yok. Bu kardeşimizin şeyi var.
Aynen buraya.
Umarım World'de şey yoktur. Admin yoktur. Bu arada World'a bak.
Hatta bakalım K'de Görkem'in mi diye.
Bu arada internet var. Gerçekten özür dileriz.
Aynen arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar World KD Görkem'in.
KD Görkem'in.
Keşke donate box olsaydı, mesaj falan da yazardık. Ama böyle donate'leyeceğiz.
Aynen. Aynen hemen yapalım.
Aynen arkadaşlar, şimdi şöyle 10 VL'mizi.
Bu arada oraya dropluyorsun değil mi? Başka yere droplama.
Aynen şu an.
Görüyorsunuz arkadaşlar, 10 VL'yi gözünüzün önünde bırakıyoruz. Daha şansınız bitmedi arkadaşlar. Bu kardeşimiz 2 gün içinde bize ulaşmazsa ilk kardeşimiz onu şey yapacağız arkadaşlar. Eleyeceğiz. Bir tane daha çekeceğiz.
Aynen arkadaşlar, onu da takip ederseniz yani seviniriz.
Aynen bitirişi malzeme bul World'ünde yapalım.
Aynen arkadaşlar, şimdi malzeme World'üne gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar hiç kimseye bir şey demeyeceğiz. Yani videoyu izlesinler.
Aynen.
Kim kazandı diye.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.